Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber evet söz verdiğim soru cevap geldi sonunda. Yeter artık dediniz biliyorum, bir dakika. Neden bir dakika dedim? Ben de bilmiyorum ki. <laughs> Ee, şimdi sorularımıza hemen geçmeyeceğiz. Çünkü videoyu oyalamam lazım. Çünkü o kadar çok sor, az, az soru gelmiş ki. Ee, bilemiyorum çünkü soruları göstermek istemiyorum. Sorularımız beş tane bak. beş tane soru gelmiş. Hepsi çok saçma soru. Sorular çok troll sorular sormuşsunuz arkadaşlar. Ne bileyim yani. Ee, <laughs> soruları gösteremem maalesef. Şu an videoyu oyalamam lazım. Çünkü çok... Ha, e, size şu evimi göstereyim. Çok güzel ev yapmıştım. Evim bu arkadaşlar şimdi. Ama aa hayır hayır sakın patlattığımı söyleme. Hayır tamam. Mükemmel. Şimdi eve yukarıdan bakınca özellik vardı da özelliği birazcık patla patlatmışım. Mekan nereden? Bu mu? Ha, bu. Aa. Evet, bence artık sorulara geçebiliriz. Kaçıncı soru? Evet. Puppet mı Golden Freddy mi? Bana sorarsanız e, Golden Freddy ama sizce ne bilir bilmiyorum. Bunu soran kişi kim abi? Bir, bir dakika. mister M R S beş e, J beş T. Çok güzel sorular soruyorsunuz, diğer sorulara göre en iyisi. Clash Royale hangi desteği kullanıyorsun? Evet, e, custom deste olarak bilmiyorum. Ben yeni başladım oyuna. İnsana bin kupa falanım yani. Bilmiyorum bak, bu soruyu soran kişi arkadaşım. Hangi desteği kullandım çok iyi biliyorsun ama herkes soruyor. Karma destek kullanıyorum. Yani içindeki şeyler hiç alakasız yani. Ben dev arkası barbar basıyorum abi. Anlayın tamam mı? <laughs> Clash Royale videosu gelsin mi? Hashtag reklam değildir. Hangi ilde yaşıyorsun? Bunu söylemeli miyim bilmiyorum ama yani bence bilmiyorum şöyle. Ee, gerçekten bilmiyorum. T R Funkate. Ee, bence söylesem mi bilemiyorum ama ben bunu sonraya saklayacağım. T R Funkate abi sen çok iyi arkadaşımsın. Ben, ben sana söyledim diye biliyorum ya. Annenle video gelecek mi? Evet abim. Gelecek ama şimdi ters bir şey söyleyecektim ama ne bileyim. Durdurdum orada. Ne bileyim bu kanal e, şey, e, argo kelime kullanmamaya çalışıyorum ama
Bu yorum ne kardeşim? Adam gibi adam gibi yorum yapsanıza.
evet, troll yorumları açmıştık değil mi? Yani o yüzden yani bir şey diyemeyeceğim. Ee, gelmeyecek abi. Gelmeyecek tamam. Bitti bu kadar. Babaanne <laughs> ya. Ya. Ya niye böyle şeyler yapıyorsunuz arkadaşlar ya? Babam benim üç bin yüz altmış dokuz yaşında biliyor musunuz? Şimdi bunu normal yazıp da bakın tamam mı lütfen. Dinozor benim babaannem. Evet. Oktopus. Lan ne alaka şimdi <laughs> ben de bilmiyorum. Arkadaşlar size diyebileceğim bir şey yok maalesef. Şunu yapın yeter. Son kez.
Dıgı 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 dıgı. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Size diyebileceğim başka bir şey yok. Yandık.